Herkese merhaba. Bugün elimizde Sapphire R X beş yüz seksen sekiz gigabayt bir modeli var. Kartın problemi görüntü vermiyordu. RAM testi yaptık. İki tane kanalda, aslında tek kanal ve iki çipte, e, arıza gösteriyordu. D kanalında. D sıfır ve D bir. RAM değişimini yaptım. Sorun düzelmedi. Data line'ları ölçtüm. E, yerinde gözüküyor diyot modunda. Yine de bir ihtimal vererek reball yaptık. Reball sonucunda da problem çözülmedi. Hala daha şey var. E, D kanalında arıza gösteriyor. Çiplerin sağlam olduğuna da eminim. İki defa değiştirdim. Reball'da da sorun çözülmediğinde bizim buradan anlamamız gereken Memory Controller'ın D kanalı artık bozulmuş. Ben bunu şuna bağlıyorum. RAM çipleri üzerindeki pedlerin bir kalınlığı var. Bu kalınlığa, e, uygun olmadan değişim yaparsanız blok tam temas etmez çipe veya çok fazla temas eder. Bu sorundur. Termal pedleri değiştirirken, e, kesinlikle ve kesinlikle aynı ölçüde, aynı yükseklikte olması gerekmektedir. bir milimetre ise bir milimetre ile, iki milimetre ise iki milimetre ile değişilmesi gerekmektedir. Bu kart üzerinde işte sekiz tane çip var zaten. altı tanesi yerindeydi. on iki tanesi yoktu. Ee, ve bu altı tane yerinde olan pedlerden bir tanesinin üzerine ekstradan böyle, e, farklı renkli bir ped koyulmuş. Birbirine, birbirinden zor ayırdım. Ped bulunmaktaydı. Ben buradaki problemi buna bağlıyorum. E, Memory Controller'ın D kanalı bozulmuş. Buna, e, peki nasıl bir işlem yapacağız şimdi? E, bu sefer farklı bir yöntem deniyoruz. D kanalını iptal edeceğiz. Nvidia kartlarda mesela tek kanalı iptal edebiliyoruz. E, e, örnek veriyorum. Farazi söylüyorum. sekiz gigabaytlık bir kartı altı gigabayt olarak çalıştırabiliyoruz. Kanalın birini tamamen iptal ederek. Yalnız bu, e, Polaris, e, G P U'larda R X dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, beş yüz yetmiş, beş yüz seksen hepsi Polaris diye geçiyor. Bu model G P U'larda, e, tek bir kanalı deaktif ediyor. Sebebini birazdan yaparken anlatacağım. Biz sekiz gigabaytlık kartı dört gigabayta çevireceğiz. Bunu BIOS, e, yoluyla yapacağız. Aslında kartın üzerinde yine sekiz gigabaytlık RAM'ler olacak. Biz BIOS'u kandırarak bunu dört gigabayt olarak tanıtacağız. dört gigabayt olarak tanıttıktan sonra geri kalan dört gigabaytı aslında kart görmüyor olacak. Çipler yerinde, işlemcinin RAM'lerle teması var. Fakat bu RAM'leri görmüyor olacak. BIOS'ta böyle, e, söylediğimiz için, böyle kodladığımız için. İlk iki kanal çalışacak. Yani ilk dört gigabaytlık memory çalışacak. <clears throat> sekiz gigabaytlık kartımızda dört gigabayt olarak gözükecek. yüz elli altı bit olan e, bus genişliği yüz yirmi sekiz e, bite düşecek. Az önce byte dedim sanırım. yüz elli altı bitlik olan bus genişliği yüz yirmi sekize düşecek. Çünkü e, memorileri direkt yarı yarıya düşürüyoruz. Burada yaptığımız memorinin boyutunu düşürmek değil, memorilerin yarısını bildiğin sistemden kesip atmak. O yüzden böyle bir yaşanıyor. dört gigabaytlık kartlarda iki yüz elli altı bit, dört gigabaytlık modellerde iki yüz elli altı bitlik bus type var. Neden? Kartın üzerinde sekiz adet çip var. Her biri bir gigabayttan şu an sekiz gigabaytlık bir model. Bu sekiz gigabaytlık modelde çipler birer gigabayt ve e, bunu beş yüz on iki olarak da kullanabiliyoruz. Bu durumda sekiz tane beş yüz on iki megabaytlık RAM dört gigabaytlık modele tekabül ediyor. Bunu da BIOS'unu değiştirdiğimiz zaman da aslında hiçbir fark yok. Yani dört gigabaytlık kart sekize çevrilir, sekizlik kart dörde çevrilir. Burada yaptığımız işlem RAM çiplerini değiştirmeden kalan son dört gigabaytı veya kalan son dört gigabayt demeye gerek yok. Ya da ikinci veya dördüncü kanallardan istediğimiz ikisini deaktif edebiliyoruz. Kart yine sekiz gigabaytlık bir kart. Yalnız e, son dört gigabaytı dediğim gibi e, keseceğiz. Yani BIOS'un bu e, dört kanalla, dört e, çiple iletişim kurmamasını sağlayacağız. Bunu da BIOS'unu modifiye ederek yapacağız. Şimdi modifiye işleminin nasıl yapıldığını e, göstermek için bu videoyu çekiyorum. İlk olarak G P U Z programından kartımızı görüyoruz. R X beş yüz seksen serisi. Şuradaki oktan e, BIOS'umuzu dump ediyoruz. Ben bunu dump ettim. Tıkladığınızda zaten şöyle bir şey gelecek. Sistemimiz açıldı. Şuradaki e, ok işaretinden yaklaştırdığımız üzerine geldiğimizde tıklıyoruz. Save to file dediğimiz zaman ekrana pencere çıkıyor. İşte hangi isimle kaydetmek istiyorsunuz diyor. Verdiğimiz isim önemi yok. Ben bunu zaten şuraya çıkardım. L S M R diye bir dosya. Kendi otomatik verdi zaten. Şimdi bu aşamadan sonra ne yapıyoruz? Ee, Atom BIOS Reader diye bir uygulama var. GitHub'dan indirebilirsiniz. İn klasörünün içinde olması lazım. Evet, bu. Burada şimdi bizden e, bu indirdiğimiz dosyayı istiyor. Open diyoruz. Burada masa üstünden L S M R diye e, dosyamızı aratıyoruz. Burada bir de altında L S M R bir diye bir şey e, dosya var. Bu da aynı dosya, sadece e, farklı isimle kaydettim. Her ihtimale karşı belki bu dosya üzerinde işlem yaptığımız için dosyayı e, değiştirebilir. Bu da hani e, eğer bir problem olursa, diyelim ki bu operasyonda başarısız olduk. E, eski BIOS'unu geri yükleyebilmek için ayrıca kaydettiğim e, birebir dosya, aynı dosya zaten. Şimdi bunu açtıktan sonra telefon geldi, durdurdum. E, File successfully loaded diyor. Burada şurada gördüğünüz üzere dosyanın şekli değişti zaten. Bunu kapatıyoruz artık. Dosyaya gelip açıyoruz bu dosyayı. Aradığımız sütun V RAM info diye bir label. Burada isimler olacak. Genelde bunun en son kısmında oluyor. Şurada bir yerde olması lazım. V RAM info diyor. Burada aradığımız şey şunun başında yazan e, hexadecimal karakterler. A üç B iki adresinden itibaren başlıyormuş V RAM bilgileri. Şimdi e, A üç B iki adresine e, gideceğiz. Buna nasıl gidiyoruz peki? Bunun için de bir hex editörümüz lazım. Kapatıyorum. Bu H X D diye bir hex editör var. Bunu açıyoruz. Bunu da yine GitHub'tan veya Google'dan indirebilirsiniz. Dosya aç diyoruz. Yine e, L S M R nokta rom BIOS dosyası var. Bu orijinal olan, bizim burada az önceki uygulamanın değiştirdiği dosya değil. L S M R dosyası. Açıyoruz BIOS'un orijinal dosyası. Aç dedikten sonra e, Kontrol C T R L G yapıp az önce bizim, e, bulduğumuz hex adresi, hexadecimal adrese gitmemiz gerekiyor. A üç B iki idi sanırsam. Şurada e, bize bir yeri işaret ediyor.
Tekrardan merhaba. Videoda e, çoğu yerlerin sesi kesildiği veya kopuk kopuk geldiği için bu kısmı tekrardan çekmek istedim. Zaten videonun devamında bu yaptığım kısmı yanlış yapmıştım. E, şöyle yanlış yapmıştım. E, yaptım, BIOS'u editledim, düzenledim. E, görüntü vermedi. Daha sonra e, kayıt dışında deneye yanıla deneye yanıla e, çözümü buldum. Orayı da hani kaydetmediğim için e, yanlış olan kısmın tamamını e, videoyu kesmek zorundayım. Çünkü hem video yanlış e, hem de sesler kopuk kopuk geliyor. Bir manası yok. O yüzden doğru olan kısmı, sesi de biraz düzeldiğine inanıyorum, çekmeye karar verdim. En azından videonun başı kalacak ama bu kısım doğru olur diye düşünüyorum.
Şimdi benim önü, e, önümde e, videodaki BIOS'un aynısı yok. Burası e, örnek BIOS galiba Gigabyte'in, e, Gigabyte'ın beş yüz yetmiş dört gigabayt versiyonu. Böyle olması lazım. E, başlangıç adresi zaten altmış iki sıfır dört. Bizimki e, altı iki E yedi mi? Tam öyle ol-, olması lazım. Ona benzer bir şeyler olması lazım. Şimdi burada e, hangi değerleri ne yapmamız gerektiğini e, doğru olan yoluyla göstereceğim. Öncelikle e, önemli olan kısımları renkli renkli ayrılmış halde getirdim buraya. En baştan başlayacak olursak bu kırmızı kısım e, V RAM info'nun e, size'ını, yani büyüklüğünü, uzunluğunu belirleyen bir kısım. Burayla herhangi bir işimiz yok. Burası olduğu gibi kalacak. Daha sonra e, turuncu kısımda V RAM tablonun, e, V RAM info tablosunun formatı ve e, içeriğiyle alakalı bir bilgi var. Bununla da herhangi bir işimiz yok. Bu kısmı da olduğu gibi bırakıyoruz. Dediğim gibi bu arada bu BIOS e, benim tamir ettiğim karta ait bir BIOS değil. E, kendi kartınızda da ama e, aynı şekilde mesela kırmızı kısım e, iki sütun şeklinde, turuncu kısım iki sütun şeklinde olması gerekiyor. Birebir Polaris modelde geçerli tabii bunlar. Daha sonra bir alt satırda e, sarı olan kısım e, V RAM modülünün desteklediği çip sayısını belirtiyor. Bu e, Gigabit modeli bir adet RAM destekliyor. O da H beş G C dört H e, ne kadar oluyor? beş yüz on iki megabaytlık e, Hynix memorileri destekliyor. Bizim kartımızda bu sıfır bir olan alan e, sıfır üçtü. Çünkü bizim kartımızda bir adet Samsung, iki adet Hynix modülü destekliyordu. Benim yanlış yaptığım hata da buradaydı aslında. Bu tablonun alt tarafında e, şu ikinci satırdan itibaren, hatta şu ikinci satırın yarısından itibaren kalan kısımlar memory modülleriyle alakalı. İşte overclock ayarları olsun, çalışacak megahertz olsun, kaç gigabyte, hangi kanallar falan, onlar hep burada alakalı. Burada e, bir adet modül desteklediği için tüm ayarı burada e, üç satırda yapıyoruz aslında. Ama benim kartta üç modül desteklediği için bu üç satırdan e, üç adet var. Yani ben aslında Samsung'la olan kısmı değiştirmişim ama e, kartın üzerindeki modüller Hynix olduğu için e, sorun düzelmemişti videoda. Daha sonra video dışında hani onları da tespit ederek denk geldim böyle kurcalarken düzenledim ve kart çalıştı. E, evet, sarı kısımdan bahsediyorduk. Burada bir adet desteklediği için bir var. E, bizim kartta üç desteklediği için burası sıfır üçtü. Daha sonra yeşil kısım Memory Clock Patch Table versiyonu. Bununla da herhangi bir işimiz yok. Bu da olduğu gibi kalıyor. Daha sonra mavi olan kısım V RAM modül versiyon numarası. Bu da olduğu gibi kalıyor. Bunu da değiştirmiyoruz. Daha sonraki daha koyu olan mavi sıfır dört Bu e, memory kanallarının tile, memory tiles ile alakalı bir şey. <clears throat> Bunun değerini değiştirmemiz gerekiyor. Şurada gördüğünüz üzere sıfır dörtten sıfır ikiye çekeceğiz. Bunların yazılışını birazdan hemen e, aktaracağım size. Hatta şimdi de aktarabilirim. Başındaki sıfır x değeri bunun hexadecimal bir karakter olduğunu belirtiyor. Peki bu hexadecimal'lar ne? Harf ve rakamlar burada karışık görüyorsunuz. Normalde biz onluk taban kullanıyoruz ve e, onluk tabanda dokuz adet rakamımız var. Yani toplam pardon on adet rakamımız var. Sıfırdan başlayarak. on altılık tabanda da, yani hexadecimal tabanda da on altı adet sembolümüz olması gerekiyor. Rakam demeyelim de sembol diyelim buna. Ee, bizim saymak için on altı adet sembolümüz olmadığı için ondan sonrasını alfabenin başından başlayarak saymaya devam ediyoruz. Mesela dokuz rakamı bizim için dokuzu temsil ediyor. Ee, bir üstüne geçtiğimiz zaman bir basamak kayıp tekrardan sıfırdan başlıyoruz. Hexadecimal'da da aynı olay geçerli fakat on altıdan sonra yapıyoruz bu işlemi. Peki dokuzdan sonra ne geliyor? Dediğim gibi alfabenin, alfabenin başından başlayarak şöyle dokuz diyelim. dokuzdan sonraki harfimiz onluk tabanda on olması gerekiyor. Fakat bu on altılık tabanda şu şekilde oluyor. dokuzdan sonra gelen sembol A. Yani bu A'nın değeri bizim onluk tabanımızda aslında on. A'dan sonra B geliyor. Bunun değeri onluk tabanda on bir. Ve böyle devam ediyor F'ye kadar. F'nin değeri onluk tabanda on beş. Peki bundan sonra ne geliyor? Aynı e, onluk tabanda yaptığımız gibi bir basamağı yana kaydırıyoruz ve tekrar sıfırdan başlıyoruz. Bunun değeri şu an on altı. Hexadecimal'da sayma şekli bu şekilde devam ediyor. Hesaplamasını da şu şekilde yapabiliriz. Biz mesela onluk tabanda e, bir sayının kaç olduğunu şu şekilde e, hesaplamamız gerekiyor. Aslında ilkokulda öğretilen bir konu. Mesela beş yüz kırk üç sayısını düşünürsek bunun e, hesabı şu şekilde yapılıyor. üç çarpı on üzeri sıfır artı e, dört çarpı on üzeri bir artı beş çarpı on üzeri iki. Biz bunu nasıl okuyoruz? Şurası beş yüz, şurası kırk, burası da üç. Okumamız şu şekilde beş yüz kırk üç. on altılıkta da hesaplama aynı şekilde yapılıyor. Mesela e, ne olsun? F, F fazla oldu. Şöyle yapalım. iki A olsun diyelim. Bunun hesabı da farklı bir renk seçeyim hemen.
Bunun hesabı da şu şekilde. A'nın değeri kaçtı? ondu. on çarpı on altı üzeri sıfır artı iki çarpı on altı üzeri bir. Bunun değeri ne oluyor peki? otuz iki, onda kırk iki. Buradaki yazan tüm değerlerde, e, hexadecimal. Bunu hexadecimal olduğunu nasıl ayırt ediyoruz? Mesela hepsi rakamdan oluşup da hexadecimal da olabilir. İşte bunun, e, karışıklığını önlemek için başına sıfır x koyuyorlar. Başında sıfır x varsa bilin ki bu hexadecimal bir değerdir. E, hesaplaması yine dediğim gibi aynı şekilde yapılıyor. dört çarpı on altı üzeri sıfırdan bunun değeri dört. Zaten devamı da sıfır. Bu sayının, e, onluk tabandaki karşılığı dört. Bunu yarı yarıya indiriyoruz. Memory modülünü, e, memory size'ını yarı yarıya düşüreceğimiz için, sekizden dörde çekeceğimiz için dörtten ikiye bunu çevirmemiz gerekiyor. Bu okey. Daha sonra mor olan kısım var. Bu, e, memory kanal haritası, memory, memory channel map diye geçiyor. E, burada A ve B kanalı gördüğünüz üzere yer değiştirmiş. Bunun sebebini bilmiyorum. yedi altı beş dört, hani üç iki bir sıfır diye gitmesi lazım ama, e, tam tersi şeklinde A ve B kanalı yer değiştirip öyle yazılmış. Şurada gördüğünüz üzere. Bu ara editörde tam tersi. E, onun bir önemi yok. Yani önce editörde bulduğunuz sayıyı çevirip daha sonra işlemleri yapıp tekrar geri çevirip yazabiliriz buraya. Bizim, e, kartımızda C ve D kanallarını kapattığımız için dört, beş, altı ve yedinci e, pozisyonları sıfır yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere bir sıfır üç iki olduğu gibi kalıyor. E, diğerlerini sıfır yapıyoruz. Daha sonra bunu ters çevirip, e, üç iki bir sıfır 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 şeklinde editöre yazıyoruz. Yani şu kısma, bu kısmın olması gereken değeri şu şekilde üç iki bir sıfır sıfır sıfır, şurayı karalayayım şöyle, burası da sıfır sıfır olması gerekiyor. Daha sonra gri kısım <clears throat> çip yoğunluğuyla, density'siyle alakalı bir değer. E, bu dört gigabaytlık kartlarda altmış iki altmış galiba, gri kısmı atladım. Burası modül size'ı. Bununla herhangi bir işimiz yok. Ardından gelen pembe kısımda, e, chip density ile alakalı. Dediğim gibi chip density ne oluyor? Mesela bazı RAM'ler beş yüz on iki megabayt, bazı RAM'ler bir gigabayt. Bununla alakalı bilgileri veriyor buraya.
dört gigabaytlık kartlarda bu altmış iki altmış, dediğim gibi BIOS dört gigabaytlık. sekiz gigabaytlık kartlarda altmış A iki olacak şekilde. Yani şurada A iki altmış yazması gerekiyor. Bunu da herhangi bir şekilde değiştirmemiz gerekmiyor. Çünkü kartın üzerinde duran RAM'leri değiştirmediğimiz için. Daha sonra, e, bu açık yeşil F F olan değer bizim aktif kanallarımızı belirten bir değer. Bunu değiştireceğiz. E, bunu sıfır F yapmamız gerekiyor. Peki şimdi onun nasıl yapılacağını hemen bir göstereyim. Silerken de anlatayım hemen. Orada yazan F F, e, anlattığım üzere hexadecimal bir değer. Biz de günlük hayatta decimal yani onluk tabanı kullanıyoruz. Peki bilgisayarlar onluk taban ve on altılık tabandan, aslında on altılıktan haberdarlar ama, e, işlemciye kadar düştüğümüz, donanım seviyesine kadar düştüğümüz zaman da ondan da habersizler bir nevi. Sıfırlardan ve birlerden, e, e, iletişim kuruyor sadece bilgisayar. Şimdi bizim bu F F'i yani hexadecimal olan F F değerini binary'e yani ikilik tabana çevirmemiz gerekiyor. Binary'de, e, işler yine aynı şekilde dediğim gibi sıfırdan sonra bir, birden sonra iki diyemeyeceğimiz için tekrar başa geliyoruz ve bir ondalık atlıyoruz. Saymaya devam ediyoruz. Sınıra ulaştıkça bir ondalık kayıyoruz. Bu şekilde binary'de devam ediyor. Bizim F'imizin değeri neydi? on beşti. Diğer F'de on beş. Şimdi binary'de on beş yazmamız için ne gerekiyor? Şurası on beş ediyor binary'de. Burası da on beş ediyor binary'de. Bu F F'in binary'deki değeri sekiz adet bir. Şimdi bizim C ve D kanalını kapatacağımız için ve saymaya da sağ taraftan başladığımız için C ve D kanalı şu son dört bite tekabül ediyor. Bu son dört biti sıfır yapmamız gerekiyor. C ve D kanalını kapatacağımız için. E, burası olduğu gibi aynı kalıyor. bir, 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 bir. Bizim elde ettiğimiz sayı peki şu anda ne? sıfır ve F. Bunu da olduğu gibi burada düzenliyoruz. Yani şurası. <clears throat> Daha sonra açık mavi olan kısım bu memory I D ile alakalı bir durum. Bununla herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bunun peşine gelen değer ise beş sıfır olan değer ise bu belleğin G D D R beş bellek olduğunu söylüyor. Ee, üzerindeki RAM'leri dediğim gibi değiştirmediğimiz için burada da herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Daha sonra, e, buradaki sıfır üç değeri, şimdi burada aslında kartı neden altı gigabayt yapamamızın sebebi yatıyor.
Bu sıfır üç değerini şu şekilde kullanıyoruz. iki üzeri sıfır üç, bu sıfır üçte desimala çevirdiğimiz zaman üç yapıyor. Yani iki üzeri üç sekiz. Bu sekiz gigabayt bir kart olduğunu gösteriyor bize. ikinin herhangi bir kuvveti altı yapamadığı için biz de bu kartı altıya düşüremiyoruz. O yüzden en yakın iki üzeri iki var. Bu da dört gigabayta tekabül ediyor. O yüzden biz bu e, sıfır üç değerini sıfır ikiye çeviriyoruz. Dolayısıyla kartımız dört gigabayt oluyor. <clears throat> Daha sonra buradaki gri kısım bus size'ımızı e, belirliyor. Onu da hemen şöyle anlatayım. Hesaplaması aynı şekilde sıfır beş yani beş değeri yapıyor. iki üzeri beşten otuz iki bitlik bir size'ı var bu çiplerin. Kartın üzerinde sekiz adet çip olduğu için otuz iki çarpı sekizden e, kaç yapıyor? iki yüz elli altı. sekiz gigabaytlık kartın e, veya dört gigabaytlık da geçerli çünkü üzerinde sekiz adet e, RAM var. iki yüz elli altı bitlik bir bus size oluyor. Biz şimdi C ve D kanalını kapatacağımız için elimizde dört adet RAM kalmış olacak. Bu yüzden bu otuz iki değerini dört ile çarpmamız gerekiyor. Ee, o yüzden de elimizde bu son iki kanalı deaktif ettiğimizde yüz yirmi sekiz bitlik bir bus size kalmış oluyor. Bus size'ını da mecburen yarı yarıya düşürüyoruz bu yüzden. Peşinden gelen beş üç değeri yine density ile alakalı bir durum. Bunu da herhangi bir şekilde değiştirmemiz gerekmiyor. Daha sonra gelen e, kısım ise e, bank column adresiyle alakalı, column'larla alakalı, pardon adres demişim. E, memory'lerde e, row ve column diye e, sütun ve satırlardan oluşuyor memory'ler aslında. Bunun konusu çok derin bir konu ama yine de dediğim gibi burada herhangi bir işlem yapmıyoruz bunun üzerinde. O yüzden bu konu, burayı da geçiyorum, es geçiyorum. Daha sonra burada e, mora çalan bir renk var. Bu bizim e, video memory size'ımız. dört gigabaytlık kartlar için burada bir sıfır yazıyor. sekiz gigabaytlık kartlar için burada iki sıfır yazıyor. Bunu da direkt e, yarı yarıya düşürmemiz gerekiyor. <clears throat> Buradaki örnekte bir sıfırdan sıfır nokta sıfır sekize düşürmüş. bir sıfırın değeri neydi?
on altı idi. Bunu yarıya düşürdüğüm zaman sekiz yapmamız gerekiyor. Burada da aynı şekilde sekiz yapmış. Fakat bizim kartımız sekiz gigabayt. O yüzden bizde burada yazan değer iki sıfır. iki sıfırın değeri, hexadecimal değeri decimal onluk tabanda kaç yapıyor? iki, otuz iki yapıyor. Bizim de bu değeri direkt olarak ikiye bölmemiz gerek. Yani on altı değerini elde etmemiz gerek. on altının değeri hexadecimal'da neydi? bir sıfırdı. Bizim sekiz gigabaytlık kartlar için burayı bir sıfır, dört gigabaytlık kartlar için burayı sıfır sekiz yapmamız gerekiyor. Son olarak da en altta yeşil kısım var. dört üç altı beş sıfır yedi şeklinde yazıyor. Tersten, e, yazdığımızda da sıfır yedi altı beş dört üç olması gerekiyor. Bunu şurada gösterildiği üzere sıfır yedi aynı kalacak şekilde diğer rakamları bir azaltıyoruz. Sebebini bilmiyorum. Buranın ne işe yaradığını da bilmiyorum açıkçası. Ama çalışma şekli bu şekilde. Bunları yaptıktan sonra, e, kartımızın BIOS'unu, e, düzenlemiş oluyoruz. Fakat dediğim gibi bizim kartta üç adet, e, çip desteklediği için ve ben de sadece burada bir tanesini değiştirdiğim için memory konfigürasyonlarında kartı düzeltememiştik. Düzeltememiştim. O yüzden şöyle bir şey yapılması gerekiyor. Şuraya kadar tüm değerler aynı aslında. Şuraya kadar tüm değerler aynı. Buradan sonra şu F F'ten sonraki kısımda şu satırlardan üç adet daha vardı bende. Çünkü desteklediği çip sayısı üçtü. O da şurada belirtiliyordu. Ben burada yaptığım işlemleri geri kalan üç satırda da aynısını yaptım. Bu F F'i sıfır F yaptım. İşte buradaki iki sıfırı bir sıfır yaptım. Buradaki değerleri üçünü de değiştirdim. Ondan sonra kartım düzeldi. Yani bu ayarları, e, aslında kartın üzerinde olan RAM çipini denk getirebilseniz de hepsini yapmanıza gerek yok. Ama garanti olsun, bir daha hani sök tak yapmayayım diye, e, uğraşmak istemiyorsanız bunu olduğu gibi üçünü birden çevirebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Bunu işlemleri yaptıktan sonra, e, BIOS'u çipe flashladım. Kart sorunsuz bir şekilde açıldı. E, Furmark veya Superposition gibi testler olsun, orada da herhangi bir problem göstermedi. Kart şu an çalışıyor. Üzerindeki C ve D kanalları deaktif durumda. Çipleri üzerinde ama, e, işlemci, yani G P U işlemcisi o RAM'lerle iletişim kuramıyor. Çünkü biz BIOS'ta buna bir sınır koyduk. O çiplere ulaşma diye. Çünkü ulaştığı zaman hata veriyor. Edit kısmıyla alakalı kısımlar bu kadar. Bundan sonra yapılabilecek başka bir şey yok sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.